Cumhuriyet TV'den merhaba, ben Sinem Nazlı Demir. Bugün sizlerle birlikte EYT konusunu işleyeceğiz ve konuğumuz da sosyal güvenlik uzmanı Şevket Tezel. EYT konusu biliyorsunuz ki uzun yıllardır Türkiye'nin gündeminde ve özellikle 2023 seçimlerine giderken üst üste açıklamalar yapılmakta. EYT'de son durum, EYT'de gelinen son gelişmeler gibi ve insanların akıllarında, yurttaşların akıllarında çok önemli birkaç soru belirmekte. Biz de bu soruları bir uzmanla görüşmek istedik ve Şevket Tezel de yayınımızda. Hoş geldiniz Şevket Bey öncelikle.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Öncelikle çok ne demek basit ve aslında önemli bir soruyla başlamak istiyorum.
Rica ederim.
EYT konusu çözüldüğünde bunu bekleyen yaklaşık 1,5-2 milyon kişi doğrudan emekli olabilecek mi Şevket Bey? Herhangi bir sınır veya kural, bir sorun kalmayacak değil mi aslında önlerinde artık?
Şimdi biliyorsunuz hükümet çok eskiden beri gündemde olan bu konuda bizzat şu anki Cumhurbaşkanı, o zamanın Başbakanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın ifadeleriyle bu istek, bu talep siyasi hayatıma mal olsa da çıkartmayacağım diye beyanları vardı.
Hı.
Ancak biliyoruz ki İktidar Partisi AKP son derece pragmatik ve kamuoyu araştırmalarına çok değer veren bir parti. Sık sık bunu yapan, halkın nabzını tutan bir parti. Ve genel seçimlerde uzun süre sıkıntı çok yaşamadıkları için bu konudaki beklentilere kulak tıkadılar. Ne var ki bu ekonomik buhran döneminde, içinde bulunduğumuz ekonomik buhran döneminde bu konudaki taleplere Çalışma Bakanı'nın ağzından, Vedat Bilgin'in ağzından bir vaatte bulunuldu. Tabii bu önemli bir vaat çünkü zaten yine Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan bu vaadin yapılması mümkün değil. Ancak Aralık ayı hep işaret ediyor. Şu anda açıklanan bir net tablo yok. Tabii ki eğer 1999 yılında 4447 sayılı yasa tamamen ters yüz edilecek biçimde bir değişiklik yapılırsa, yani mağduriyeti giderici, en azından bundan sonra emekli olacaklar için mağduriyeti giderici bir düzenleme yapılırsa, 25 yıl sigortalı süresi ve 5000 günü dolduran erkekler, 20 yıl sigortası süresi ve 5000 günü dolduran kadınlar, keza 50 yaşını ve 3600 günü dolduran SSK'lı kadınlar, yine 55 yaş ve 3600 dolduran erkekler bugünün sayısıyla emekli olabilecekler. Ancak bu yönde bir ışık görmedik şu ana kadar. Çünkü hükümet şu anda sahada konuşulan formüllerin hiçbirisinin gündemlerinde olmadığını, formülün hazır olduğunu, ancak bunun açıklamasını Aralık ayında yapacaklarını deklar ettiler. Bu neden olabilir? Az önce belirttiğim üzere kamuoyu araştırmalarına son derece önem veren İktidar Partisi yine halkın nabzına göre, oylarındaki erime düzeyine göre bu formülde iyileştirici ya da daha kötüye götürücü düzenlemeler yapabilecektir. Yani beklenen formül açısından söylüyorum. O yüzden açıklamadıklarını düşünüyorum. Açıklamamalarının ikinci sebebi de Ocak ayındaki beklenen enflasyon nedeniyle beklenen rakam olarak kabarık ama bir süre sonra tabii enflasyon nedeniyle yine aşınacak asgari ücret açıklamasının yine baz etkisi nedeniyle Ocak-Şubat aylarından itibaren görece olarak daha düşük görünecek TÜFE oranının etkisiyle beraber bunu da karıştırarak olası Haziran ya da Mayıs ayındaki seçimlere bir yatırım yapmak istiyor anlaşıldığı kadarıyla. O yüzden o tarihe bırakıyor. O yüzden şu anda konuştuğumuz konular hükümetin açıkladığı bir şey değil.
Hı hı.
Açıklamayı özellikle ertelediği ve özellikle gizli tuttuğu bir şey. Benim beklentim bu mağduriyeti tamamen giderici yönde bir değişiklik yapacakları şeklinde değil. Daha ara formüller getireceklerini düşünüyorum. Maaşta bir indirim yapmayacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani EYT'yi kaldıralım, yaşı kaldıralım, maaşı biraz daha oransal düşük bağlayalım şeklinde bir uygulama yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü zaten aylık alacakların önemli bir kısmı gerçek maaşı 2000-3500 arası olup da 3500 lira geçici olarak alacak kişiler bunların maaşını düşüremeyeceğinize göre daha yüksek olanların maaşlarının da düşmesini beklemiyoruz.
Tabii maaş hesaplamasını da sormak istiyorum. Aslında akıllara takılan en önemli sorulardan bir diğeri de yüksek maaşı kimler alacak? Bunun kuralları neler oldu? Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Tabii. Tabii ki şimdi kurumsal iş yerlerinde çalışan ve yüksek ücretle çalışan, görece olarak yüksek ücretle çalışan çalışanlar, SSK'lı çalışanlar var. Bunların maaşları mesela bugün kabataslak söyleyecek olursak 9.000, 10.000 euro olan ve hep hayatı boyunca kurumsal yerlerde ve maksimum ücretlerle çalışan sigortalıların maaşları bugün 24-25 bin lira SSK maaşı olabiliyor. Ama çalışanlarımızın yaklaşık %45'inin asgari ücretten, hatta %50'sinin asgari ücret düzeyinden prim yatırıldığı düşünüldüğünde onların maaşlarının da 3500-5000 arasında yığılacağını beklemek mümkün. Bir diğer unsur da ben ki şahsen SGK'nın kamuya açık istatistiklerinden yaptığım hesaplamalarla bu kapsamda 3 milyon 500 bin kişi olduğunu düşünüyorum. Ama bunların önemli kısmı gününü daha tamamlamamış olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla hemen ilk planda böyle bir yasa tamamen 99 öncesindeki şartlara götürülürse
Hı hı.
maksimum 1 milyon 500 bin kişi kadar bir emekli olabileceğini düşünüyorum maksimum.
Hı hı.
Çünkü zaten emek sandığı iştirakçıları dediğimiz kamudaki memurlar zaten genel olarak, yani istisnalar var ama emekli olmayı pek düşünen insanlar değil. O yüzden onların EYT kanununa tevessül edeceklerini düşünmüyorum ama tabii ki Bağkurlar ve SSK'lılardan yaş şartı kalktığında eğer günleri de tamamsa tabii ki hepsi emekli olmak isteyeceklerdir. Hatta günü eksik olanlar bu günlerini tamamlamak için borçlanma imkanları varsa bunları askerlik, yurt dışı, doğum gibi borçlanmaları yapıp hemen emekli olma cihetine gitmek isteyeceklerdir. Bu anlamda borçlanma işlemlerinde aslında öğrenseler Aralık ayında en geç o ay başvuru yapsalar borçlanmaları da bu yılın rakamlarla yapmak isteyeceklerdir.
Hı hı.
Bu yüzden bu taslağın en azından mümkünse yasanın Aralık ayı içerisinde en geç çıkmasını aslında kamuoyunun beklentisi budur. Gün eksik olan da borçlanmayı bu yılın rakamlarla yapmak isteyecektir. Çünkü asgari ücret artınca Ocak ayında borçlanma rakamları da asgari ücrete verilen zam oranı da artacak.
Hı hı.
Askerlik ödemek isteyen atıyorum asgari ücrete %60 zam gelirse, %50 zam gelirse aynı oranda o da yurt dışı borçlanması yapmak isteyen, askerlik ödemek isteyen, doğum ödemek isteyen bunlar da bu oranda zamlarla karşı karşıya gelecekleri için günü eksik olanların durumlarını net görmeleri bakımından bu söz konusu taslağın hükümetçe en geç artık Aralık ayı içinde, hatta mümkünse şimdiden açıklanmasında yarar var ama az önce belirttiğim gibi bu tabii ki iktidardaki her parti veya muhalefetteki partilerde bunlar siyasi partiler, politik partiler tabii ki politikalarına göre bu beklentileri yönlendirmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de eğer mesela bu kamuoyu araştırmaları iktidar partisinin oylarında çok aşağılara %20'lerin altılarına bir iniş söz konusu olsa ben kesinlikle mağduriyeti %100 giderici bir düzenleme yaparak durumu toparlama gayreti içine gireceklerini düşünüyorum. Ama oylarında yeterli düşüş görmezlerse bu formüldeki beklentiyi, yani insanların beklentisini daha düşük oranda karşılama yönüne gideceklerini düşünüyorum. Yani sonuçta iktidarda kalacağız biz, böyle görünüyor. O halde Şöyle belli bir miktar verelim. Bu şekilde daha doğrusu mümkün olan en düşük kaynakla mümkün olan en fazla kitleyi memnun edelim diye bir formül arayışına gireceklerini düşünüyorum. Ve bu yüzden ben hükümetin elindeki formülün net olmadığını, değişken olduğunu düşünüyorum ve kamuoyu araştırmalarıyla bu konuda kendilerine bir hareket alanı yarattıklarını düşünüyorum. Bu yüzden bekletiyorlar ama en geç Ocak ayında asgari ücret artışı, enflasyondaki baz etkisi nedeniyle meydana gelecek şu anki enflasyona göre düşüş, mesela şu an %83 ama Aralık ve Ocak'taki enflasyon etkisiyle bu rakam %40'lara kadar düşüyor görünebilir ama tabii ki vatandaş bu düşüşü çarşıda, pazarda hissetmeyecek.
Hı hı.
Yani fiyatlar artıyor ama artık eskisine oranla daha düşük oranda artıyor anlamına geldiği için bu. Tabii ki hiçbir şeyin ürünün fiyatı geriye dönmüş olmayacak. Sadece eskisine oranla daha düşük artıyor görünecek. Bu da TÜİK'in rakamlarına göre.
Hı hı. Çok teşekkür ederim verdiğiniz yanıtlar için.
Rica ederim.
Aslında <clears throat> benim de son sorum hani neden bu bitmeyen denklemin bir türlü sona yaklaşmamasıydı. Siz de son yanıtlarınızda aslında çok güzel açıkladınız bir türlü sona gelemedi, neden gelemediğimizi. Çok teşekkür ederim tekrardan yayınımıza katıldığınız için Şevket Bey.
Rica ederim.
İzleyicilerimiz için de gayet yararlı bir yayın olmuştur. Çok teşekkürler tekrardan. Bugün Cumhuriyet TV ekranlarında sosyal güvenlik uzmanı Şevket Tezel'le birlikteydik. Sayın seyircilerimiz, sizlerin de bildiği gibi aylardır değil, haftalardır değil, yıllardır çözülemeyen bir konuyla karşınızdayız. Onlar da emeklilikte yaşa takılanlar. Özellikle son 3,5-4 aydır da birçok basın kurumuna iktidarın çalışanları, karar vericiler röportaj vermekteler. EYT'de sona gelindi, son denklemler çözülmekte, şu ay açıklanacak, bu konularda karara varıldı gibi söylemler var. Ancak sonuç olarak tam önümüzde bir rapor veya bir netice yok. Dolayısıyla da yüz binlerce insan aslında sona gelinen bu denklemin kendileri nasıl ilgilendirdiğini anlamak, çözmek ve hangi konumda olduklarını bilmek istiyorlar. Biz de bu konuyla ilgili bir uzmanla görüşmek istedik. Cumhuriyet TV'den bugünlük bu kadar. Cumhuriyet TV sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi unutmayınız lütfen. Şimdilik hoşça kalın.